X ışınlarıyla çekilen balıklar o balığın evrimsel geçmişi, hareketi, beslenme alışkanlıkları ve morfolojisi hakkında çok değerli bilgiler verir. Farklı balıkların iskeletleri karşılaştırılarak hangi türlerin daha yakın ve hangilerinin daha uzak akraba olduğunun belirlenmesinde X ışınlarının çok büyük etkisi vardır. Balık iskeletlerinin incelenmesi, balıkların ekolojik rolü ve yaşam alanlarındaki diğer türlerle nasıl etkileşim kurduklarını da ortaya çıkarılmasına yardımcı olur. Aslında X ışınlar ile balıkların arasında uzun bir ilişki geçmişi var. X ışınlarının balık araştırmalarında ilk kaydedilen kullanımı 20. yüzyılın başlarına kadar gitmekte. Dijital röntgen teknolojisinin gelişimi röntgen görüntülerinin kalitesini ve doğruluğunu önemli ölçüde iyileştirerek balık anatomisinin daha ayrıntılı bir şekilde analiz edilmesini sağlar. X ışınlı balıkların ve iskeletlerinin en önemli uygulamalarından biri balık hareketlerinin incelenmesidir. Röntgenler bir araya getirilince balıkların kemiklerinin ve kaslarının karmaşık hareketlerini su altında nasıl kullandıkları da daha iyi anlaşılabilir.